Benim en televizyonlarda sevdiğim işlerden bir tanesiydi Bir Kadın Bir Erkek. Sen oranın senarist grubunda yer almışsın.
Evet. Ben çocuklar olduğunda yoktum senaryo grubunda. Yani çocuklardan önceki sezonda vardım.
Ha ben de yokum orada.
<laughs>
Seyirci olarak. <laughs> Bak Mehmet Bey.
Ve bu arada bir sürü değerli senarist vardı. Onlarla beraber çalıştım. Şöyle oldu. Ben oranın yapımcısı Müge Turalı'ya böyle daha no name bir senaristken sunum yapmıştım ve bir tane çok iyi o dönem için çok farklı bir format satmıştım. <laughs> Yine satamadığım, kanala satamadığımız formatlardan bir tanesi. O çok beğendi benim kalemimi. Sonra o da kanala satamadı. Bana avans verdi falan o zaman. <laughs> Kanal yine çok riskli buldu. Değişik bir tarzı vardı. Riskli buldu. Dedi ki ama Müge abla, ben senin kalemini çok beğendim. Bir erkek bir kadın bu sene sen de olur musun senaryo grubunda? Severek kabul ettim. En de eğlenerek çalıştığım işlerden, yazdığım işlerden bir tanesidir. Ve dünya çapında bir oyuncuyla çalıştık orada, Demet Evgar. Emre de çok iyi oyuncudur bu arada ama Demet işi başka bir seviyeye çıkardı.
Tabii tabii.
Yani senaristin elini çok rahatlatan bir oyuncudur.
Tabii tabii.
Öyle oldu. Onun gibi çok iş var abi. Yani çok böyle bayağı bilindik işlerde onun gibi demeyeyim. Yani çok değerli bir iş bir erkek kadın ayrıca ama başka bir sürü bilindik işlerde de çalıştım senarist olarak.
Bir şey soracağım sana. Konuşanları hiç reddeden oldu mu?
11 yerden reddedildi abi.
Üf.
Söyledim ilk yerde abi.
Abi ben iki tane örnek anlattın ama hani onun dışında böyle bir...
Abi 11 tane yerden reddedildi. Yani ilk bizim ilk 2016'da reddedildi bayağı bir yerden. İşte o yüzden ben tekrar kendim yapım. Ben mecburen yapımcı oldum. Yani ama bu arada şükran doluyum onlara da, iyi ki <laughs> yapmışlar beni yapımcı. Yoksa şu an birinden onay bekliyordum mesela. Hani şu an direkt kanal sahibiyle şey muhatap olup şey diyebiliyorum. Abi bu da kimse karışmasın, yayınlayabilelim diyebiliyorum. O dönem kanala muhatap olacak muhtemelen benim patronum, yapımcım olacaktı. Ve gör ne tavizler verecekti. Yani dolayısıyla bu anlamda beni çok özgürleştiren bir şey oldu aynı zamanda yapımcı olmak.
Tabii tabii.
Abi bayağı reddeden oldu. Abi farklı nedenlerden. Yani bir tanesi dedi çok sert, bir tanesi dedi işte şey çok komik. Bu arada hepsi güldü. Yani övülerek reddedilme diye bir şey var bizim senaristlikte. Her perşembe imzalamak üzere olduğun, öyle zannettiğin, övülerek reddedildiğin bir süreç var.
Ben onu hep nezaketen söyleyemediği için hani bir anlarım.
O da olabilir ama gerçekten gülüp kendini halktan çok başka tuttuğu için reddeden de var. Yani ben çok güldüm ama halk bunu anlamaz falan gibi hani kendisini çok daha saçma bir yerde tutan bir kafa da var. Halbuki ilk izleyiciyi kendin kabul edersen ilk izleyici devamını çözmek daha basittir.
Bak sen dedin ki biraz önce şey, benim şaka yaptığım ve bozulan hiç kimse olmadı.
Hiç.
Sana yapıldığında bozulduğun bir şaka oldu mu mesela?
Abi hiç olmadı ya. Ben zaten alınırsam 200'lülüğün en alası olmaz.
Ama sen çok kendini idealistsen öyle bir şey olabilir mi? Yani sana hiç mesela ne bileyim bir patavatsızın biri olur ya, hepimize olur mesela.
Abi o şaka değildir ama o bir şeydir. O mesela komikse yine gülerim.
Peki şaka değil o diye düşün. O yapanın şaka zannettiği.
Oldu abi. Yani o şey, o hepimizde olmuştur. O benim akrabalarımda çok oluyordu.
Nasıl?
<laughs> Yani Yani ben daha mizahı profesyonel meslek yapmadan önce bütün benim en güvensiz bütün akrabalarım, en başarısız akrabalarım bana hayat tavsiyesi veriyordu. Uzun uzun öğütler veriyordu. Tam olarak trollüğü ben örneğini, yani o Twitter'da kitap okumadığı halde kitaplarla ahkam kesen, tiyatrodan anlamadığı halde tiyatroyla ilgili ahkam kesen, ahlakla ilgili kendinin bir sürü önüne bakması gerektiği nedenlerle ilgili ahlakla ilgili ahkam kesenin viralini, yani önünü, fragmanını ben akrabalarımla yaşadım. Çoğumuz yaşamışızdır zaten.
Nasıl mesela? Nelere maruz kalıyordun anlatsana, merak ediyorum.
Yani böyle çok travmatik ve illegal şeyler değil de ama yani şey, ayrıntıya girersem kırmak da istemiyorum kimseyi. Başarılı olduktan sonra hani şey gibi olmasın bu yani. O çocuğu hatırladınız mı falan gibi bir durum olmasın. Çünkü şu an zaten hepsi beni çok seviyor. <laughs> O yüzden şey yani daha bilim abi, başarı sağlık dışında bütün problemleri çözer abi. Bütün dramları çözer yani. Sağlık dışında. Sağlıkla ilgili bu çok bağımsız bir konu ondan.
Mizah yapabilmek için zeka dışında gerekli bir şey var mı?
Abi mizah için zeka gerekir ama zeka tek başına şey değildir. Yani ortamdaki en zeki adam ya da en komik adam en zeki olandır diye bir şey diyemeyiz. Çok zeki adamlar çok şakacı olmayabilir. Daha az zeki bir insan en komik adam olabilir. Mizah biraz da duygu işidir abi.
Nedir peki o? Ha.
Anlatabiliyor muyum? O zaman yani en iyi fizik şimdi fizikte derece alan arkadaşlarım var benim. Ama adamlar yani yanında bileklerini kesersin yani. Bu kadar sıkıcı adamlar <laughs> olmaz yani. Bazılarından söylüyorum. Bazıları çok komik de bazılarından söylüyorum yani. Ama ciddi çok güzel konuşur. Ama mizahla ilgili yani böyle tansiyonu yükselir senin. Yani o gelince bir ortam sessizleşir filan. Ama yani zekadan bağımsız. Şimdi o adam hepimizden zeki. Yani benden net zeki ama tabii ki ama benim şey arkadaşlarım var bayağı böyle düşük meslek düzeyinde çalışan. Onların hepsinden komik. Yani bunun tek bir mizahın tek bir belirlenen şeyi yok. Hem duygu işidir, hem zeka işidir, hem bir varoluş biçimidir. Yani hem bir tavır işidir.
Türkiye'de mizahla uğraşan, yani komik olduğunu düşünen ama aslında hiç komik olmayan insanlar var mı sence?
Bence sayısı çok azaldı. Bu dijitalden sonra çok daha hakkaniyetli.
Senin var mı mesela ya komedyen, mizahçı, adını sormayacağım zaten söylemezsin muhtemelen. Söylesen de
Abi çok ya. Biz bak eskiden daha çoktu, şimdi azaldı çok. Eskiden işte ona sinir çok öfkeleniyorduk biz. Sadece ben değil, diğer komediyle uğraşan arkadaşlarımız. Yani mesela 3 tane adamla arası iyi diye mesela 100 bölüm, 200 bölüm program yapıyorlardı mesela.
ben ya geçen şeyde gördüm.
Ama onlara bu hayatımızın merkezine almıyorduk. Yani üreten adam sadece ürettiğiyle şeydir. Abi bak zaten mizah, özellikle mizah diğer işlere nazaran mesela çok hakkaniyetli bir iş abi. Özellikle dijitalde de bu hakkaniyetli. Sahnede sen Türkiye'nin en sevilen adamı ol, dünyanın en sevilen adamı ol. 5 dakika konuş, komik değilsen 5 dakika sonra sessizlik olur abi.
Ama hiç kimsenin tanımadığı, statüsü olmayan bir çocuk olarak çık. Komiksen gülerler abi. Çok hakkaniyetlidir. Yani sahnede zaten bunun olması mümkün değil. Mizahçı diyorsun ya. Ama sahne dışında televizyonda mümkün müdür? Televizyonda mümkündü. Dijital çıkana kadar. Şu an çok azaldı.
Bazen mesela böyle Fransız komedyenleri falan seyretmeye çalışıyorum. Orada biliyorsun yani komedyenlik bayağı başka bir meslek yani.
Evet. Evet, sektör.
Tabii tabii.
Şeyde de öyle, Amerika'da da öyle. Hatta daha çok.
Evet. Yani Amerika'dakileri biraz daha hani gülebiliyorum. Yani bu ya ben Fransız'da da mesela komedyen asla gülemiyorum.
Çünkü benzer kültür burada da var.
Ya şimdi diyecekler ki lan derdin bu mu? Dert olarak sormuyorum. Bir komedyen var diye anlatıyorum yani.
Yok abi mizah, aynen. Abi şey bence evet tabii ki yerel bir şeydir. Yani yerel unsurlar üzerine şaka yapıyorsa sahnedeki yereldir. Zaten ona sadece oradakilere hitap eder. Ama yok, yerel unsurlar değil de evrensel, atıyorum herkesin tanıdığı Putin'le ilgili bir şaka yapıyorsa, Putin'in hepimizin bildiği yönlerle ilgili bir şaka yapıyorsa, yani sadece Rusların değil de Amerikalıların da bildiği, Türklerin de bildiği ilgili bir şaka yapıyorsa komikse hepimiz güleriz. Yani bu biraz tercihtir. Yapanın tercihiyle alakalıdır. Aynı sinema gibi mizah hem evrensel hem yerel olabilir. Yapanın tercihine ve maharetine bağlı, izleyenin izleme tercihine bağlı, algısına bağlı aynı zamanda.
Şimdi bu dijital dünya ile ilgili çok güzel analizler yaptın. Kendi işinle ilgili gelişimine katkısını da çok bence güzel anlattın.
Sektöre katkısıyla alakalı. Biz de onun o avantajdan faydalanan bir ekibiz. Yani sektöre büyük katkısı olduğunu düşünüyorum dijitalin. Sadece ben değil. Yani ben şimdi Deep Dalga'yla, dijitalle, yani çok teşekkür ederim. Sokağın itmesiyle bu seviyeye geldim. Yani program bu başarı grafiğini yakaladı ve sektördeki hak ettiği prestiji aldı. Bizden sonra da ben yani 3 yıl sonra, 4 yıl sonra, belki 1 yıl sonra bizden sonra başka ekiplerin de başka dip dalgayla gelecek, yine böyle kendi akımını yaratacak başka iş komedyenlerin de olacağına inanıyorum.
Şu Musa'yı bir seyredelim ya. Musa çok tatlı değil mi ya?
Çok zeki,
Ya müthiş zeki ve müthiş tatlı yani.
entelektüel bir yanı olan da bir kardeşimiz. Buradan çok selam olsun kardeşim. Umuyorum kayınpederi ve eşiyle mutlu yıllar yaşarlar.
Sen bir yandan da böyle yani yani bir bağın da var izleyiciyle. Yani mesela programdan sonra izleyiciyle ilgili konuşurken sanki evden birinden bahsediyor gibi anlatıyorsun.
Evet. Ben çok seviyorum. Gerçekten her programdan sonra söylüyorum, inandığım için söylüyorum. Ben izleyicilerimi arkadaşım olarak görüyorum. Yani onlara çok eğleniyorum. Başka türlü eğlenemem yani. İnsan arkadaşıyla da, insan arkadaşlarıyla şakalaşır. Yani zaten orada izle ben şey gibiyim. Sınıfın o haşarı çocuk, dersi kaynatan ve diğer arkadaşlarını çıkaran, onunla oyun çeviren adam gibiyim.
Ama sen bir şey söyleyeyim mi? Senin çok efendi kaldığın seyirciler var. Yani senden haşarısı, senden beterleri var yani.
Evet. Var. Yani o, işte o da bir sınıfa bir sürü figür gelip çıkıyor. Yani gelip gidebiliyor. Ben seyircilerimi çok seviyorum. Gerçekten arkadaşlarım olarak görüyorum. Onları buradan çok öpüyorum.
Belli bir başarıya kadar sektördeki <laughs> herkesle aram çok iyiydi diyorsun. Belli bir başarıdan sonra zurna zırt dedi herhalde.
Evet.
Sektördeki yani şimdi şey yapmak istemiyorum. Polemik yaratmak istemiyorum da şey.
<laughs> Çok güzel ama çok sert bir yer.
Yani evet yani bir yani maalesef işte başarının böyle bedel şeyleri oluyor. Yani çok başarılı olunca yani tırnak içinde sayısal olarak domine edince sektörü maalesef işte benzer mesleği yapan rekabet hırsı dostane duyguların önünde olan kişilerden de olumsuz yaklaşım, tavır değişimi olabiliyor ama bu başarının bedeli, ne yapacaksın?
Ya şeye çok sevindim. Bizim Mehmet'le bir programında görmüştüm ben onu. Diyorsun ki sen muhtemelen abi yani ilerleyen yaşlarında yakışıklı oldun. Çünkü hiçbir yakışıklı içerik kadar bu kadar doğru olamaz, dolu olamaz. Çirkinlik geliştirir demişsin.
Evet. Abi öyledir, o dezavantajlı adam arayı kapatmak için çok çalışır. Çirkin olmuyorsan da mesela diyelim çirkin değilsin. Hani fakir olabilirsin mesela, o seni geliştirir. Anlatabildim mi? Ya da işte yoksul bir geçmişten gelebilirsin. Ama tabii hem çirkinsin hem yoksulsun bizim gibi <laughs> başlarken o işte o çok geliştirmek gerek onun için yani. Belki de başarımızı ona borçlu olabiliriz yani.